Merhaba arkadaşlar, Left dört Dead'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Left dört Dead oynuyoruz arkadaşlar. Left dört Dead'de Death Tool haritasındayız ve zorluk derecemiz normal. Karakter Louis ve oyuna başladım. Başladık. Ee, Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Death Tool e, haritasının dördüncü bölümündeyiz. Yani dördüncü kısmındayız aslında diyeyim ben size. Ee, ben birkaç şeye değinmek istiyorum. Onların da farkındayım bu arada dediklerinizin. Ee, yorumlarınızı okuyorum arada. Böyle giriyorum. Bakıyorum ama yani fazla iyi yorumlar görmediğimi söyleyebilirim. Neden olduğunu da söyleyeyim. Farklı oyunlar istiyorsunuz. Tabii ben de geri zekalı değilim. Görüyorum yorumlarınızı. Ve şu an evet. Oyun ilk başında da F P S düşmez ya. Neyse. Düşsün, yapacak bir şey yok şimdilik. Ee, yorumlarınızı görüyorum arkadaşlar. Okuyorum yani, manyak değilim ben. Ee, ama benden şu anlık ee, fazla şey istiyorsunuz gibi. O da neden? Şunu söyleyeyim ben size şimdi. Bekle dur, ölçme. Farklı oyun istiyorsunuz. Tabii isteyebilirsiniz. Tabii normal bir şey bu ama ee, şu anlık bu oyun varken yani ee, farklı oyunların videosunu, yani ben bir oyunu bitirmeden rahat edemiyorum, onu söyleyeyim ben size. E, bitirmem gerektiğini düşünüyorum oyuna başladığım zaman. Ama bazı oyunları bi-, bitiremediğimiz de aşikar tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Ee, şimdilik bu oyunla biraz daha idare, idare edeceğiz. Zaten oyunun bitmeye yakın olduğunu size söyleyebilirim. Yani o oyunda fazla bir şey kalmadı. Fazla bölümler yok zaten. Oo, ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Şunları bir bak, gel buraya, gel gel. Köpek gel buraya. O öldü. Tamam. Başka? Bir dakika durun beyler. Beyler bir dakika. Beyler bir dakika. Ölsen sen de öl. Tamam. Ee, sadece ee, şunu anlamıyorum. Sadece oyun kanalı olduğumu düşünüyorsunuz ama ben sadece oyun kanalı değilim artık. Bunu size söyleyeyim. Bunun bilgisini size geçeyim. Ben her türlü videoyu çekebilirim arkadaşlar. Her türlü dedim yani, tabii bazı istisnalar dışında. Ee, çoğu videoyu çekebilirim. Vlog tarzı olsun. Video vlog. İşte, ee, ondan sonra challenge videolardır falan. Nasıl istiyorsanız yaparız ama şu anlık erken olduğunu düşünüyorum daha. Ve benim zaten aklımda, bak işte aklımda zaten çok iyi projeler var, merak et. Oha, Allah belasını versin, ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Yemin ederim bir çöp üç adam düştü lan. Lan üç adam düştü, öldü. Lan Francis öldü. Şunları kaldıralım. Lan ilk defa adamlar, bir adamların bir tanesi öldü. Orada ne olduğunu gördünüz mü? Ben hiçbir şey anlamadım ama.
Bu bir saçmalık ya. Atladı bak. Atladı. Lan çık. Öldü. Orada ne olduğunu anladınız mı siz? Ben hiçbir şey anlamadım. Tamam. Ya şu çöp nerede o çöp? Bir şeye vurdu burada. Neye vurdu? Şuna vurdu herhalde. Buna mı vurdu? Burada bir şeye vurdu arkadaşlar. Vurduktan sonra zaten direkt ee, bir tane adam, üç adamımız yere düştü. üç adam yere düştükten sonra zaten ee, karakterlere vurduğu için tank öldü adamlar. Ama sağlık olsun. Ee, yapacak bir şey yok. Şu molotof bir atma, şunlar bir yansın ya. Normalde attım ama bu seferlik attık. Dur lan dur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Durun beyler. Ee, dediğim gibi yani şu anlık e, erken bazı şeyler için. Ben zaten merak etmeyin. E, yapacağım şeyleri biliyorum. E, yani şu anlık e, aklımda var hepsi. Onun için yani aslında fazla şeye gerek yok. Yani nasıl diyeyim? E, ısrara gerek yok. Zaten ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ölsün burası da. Ha tamam. Şu anlık sadece erken olduğunu söylüyorum. Ee, harbiden de erken yani. Artık bir şeylerin oturmaya başladığı zamanlarda ben zaten içerik olarak e, farklı şeylere yönelmeyi tabii ki de düşünüyorum. Ama şu anlık oyun videolarını daha sık göreceksiniz. Şu anlık o da bakın. Parantez içinde tekrar söylüyorum. E, hatta duvar parantezi söylüyorum. Şu anlık bu tarz videolar görmeye daha devam edeceksiniz. Ama yavaş yavaş e, oyun videolarını tabii ki azaltacağım. Yani ömrümün sonuna kadar oyun videosuna gidecek halim yok zaten. Ben de biliyorum onu. Sadece şey yapmaya gerek yok diyorum. Gelin bu tarafa gidin. Bu arada şurada e, Francis doğdu. Biliyorsunuz yani bunu biliyorsunuzdur. Karakterler doğuyor arkadaşlar bir süre sonra. Öldü. Yani şurada bakın. Açtım, kurtardım Francis'i. Hadi tamam. Ee, şöyle. Yani açıkçası size bakın bunu buradan sözünü veriyorum. Belki ee, bunu yani ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Belki hadi hangi yılda izliyorsunuz? Hangi yılda izliyorsunuz derken yani bunu belki ben attıktan bir yıl sonra falan da izliyor olabilirsiniz. Şu an yani gelecekteki sana sesleniyorum şu an yani. Gelecekteki size sesleniyorum. Siz bu videoyu e, bir iki yıl sonra gördüğünüzde, yani bir iki yıl sonra açıp izlediğinizde benim kanalımın çok güzel bir yapılandırması olduğunu zaten göreceksiniz artık. O ne yapıyor? Ne yaptın sen şimdi? Niye oradan oraya zıpladın? Evet. Ee, yani her şeyin bir zamanı var diyeyim ben size açıkçası. Ha, bunun bilgisini vereyim. Sadece şu anlık erken. Biraz beklemede kalın yani, onu söyleyeyim. Benim kanalımın hakkında kısmına girerseniz orada yapmanız gereken şeyi görürsünüz zaten. Tamam. Tamam. Evet. Ne oldu?
Ne oldu? Bir manyaklık oluyor, bir şeyler oluyor. Ha tamam. Çık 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 çık. Hadi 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 gidiyoruz. Oo, ne bu zombiler bu kadar burada? Ne yapıyorsunuz burada? Durun bakayım. Şunu öldürebilir miyim? Ölür müsün? Öl lan. Tepemize de mi geliyor? Aa, dur, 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 dur. Bir dakika durun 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 durun. Durun. Selam selam. Dur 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 öldü öldü öldü. Tamam. Bu yollu yolları ben temizledim. Ondan sonra başka şeyler var mı? Şöyle baktım ama tamam. Başka bir şey yok. Bak Smoker daha mal gibi bağırıyor. Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun lan? Tamam öldü. Tamam bu da gitti. Oha. Bir dakika. Bir dakika hanımlar beyler. Öldüm. Öldüm ben. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin bana. Nasıl bilirsiniz beni? Aa! Lan dur öldüm. Tamam o da öldü. Neyse Allah'tan yere düştük sadece. Şu beni kaldırmayı düşünüyor musunuz artık beyler? Şu beni artık kaldırmayı düşünüyor musunuz? Ya beni kaldır kaldır. Kaldır lan, boomer var lan. Allah'ım inşallah buraya gelmez. Ha onu da kaptılar. Onu da kaptılar. Çok iyi. Çok iyi. Hepsi ölüyor. Evet. Hepsi acı içinde ölüyor. Bir dakika beyler bayanlar. Ben şu araya bir geçeyim. Siz orada savaşın. Ee, arada kaçmak lazım. Ee, şu ne yapıyor orada? Tam bu öldü. Elimden geldi, geldiği kadar adamlara yardımcı oluyorum bakın. Can iyileştirirken bile yardımcı yapabil-, yardımcılık yani yardımcı oluyorum adamlara. Ne yapıyorsunuz? Evet hadi bakayım. Öldü. Tamam. Şu anlık çoğu gitti. Azı kaldı. Ee, tamam. Hadi gidelim. Defolalım. Öldü. Hadi bakalım. Tamam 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 hadi. Hadi gidiyoruz. Easy. Easy diyor. Hadi gidelim. Evet. Şu taraflarda falan bayağı şey var da yalnız ben yolu bilmiyorum biliyor musun? Tamam evet buldum. Ee, yani yüksek bölümlere doğru çıktığımız sürece bölümleri tabii birkaçını unutuyoruz. Hepsini aklımda tutacak halim yok. Tutacak halim yok zaten. Tank var. Evet çok iyi, on numara. Şu birine canı kullanalım. Frenzy'de kullanıyorum. Frenzy'de kullanmıyorum.
This should last until we're safe.
Tank var arkadaşlar. Lanet olsun. Nerede o? Bak F P S düştü. Nerede o manyak? Bakın şuralarda bir yerlerde olması lazım ama yerini biliyorum. Yerini biliyorum. Neredesin manyak adam?
We can cross up here.
Üstte mi acaba? Oha burada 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 burada. Tank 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 tank. Vurun ona, vurun ona. Oha selam selam. Selam Smoker. Slow, Smoker selam. Allah'ım öldüm. Güle güle bana. Güle güle bana. Tamam. Vuramadım. Lan öl lan. Çık. Tank geliyor. Çık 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 çık. Öldü mü? Öldü mü lan o? Ölmüş ölmüş tamam. Ölmüş manyak. Manyak şurada bir yerlerde ölmüş olması lazım. Neyse gidelim. Ee, yol ne tarafta bilmiyorum. Şuradan çıkalım. Ha gördüm. Öldü. Tamam.
Ee, evet. Bölümü bitiriyoruz. Yavaş yavaş ama bakayım. Doğru mu geldik? Doğru geldik aynen. Evet geldik. Bitti. Var mı şöyle bir şey? Tamam. Bitti. Abi bölümü hatırlıyorum. Bölümü hatırlıyorum. Bölümü yaparken çok zorlanırdık eskiden. Ee, hadi bakalım gel Zoe. Zoe gel. Lan Zoe dışarıda bitti. Allah Allah. Neyse. Ee, genel savunma bende. Diğerleri kimde? Tanka en çok hasar veren yine ben. üç bin kırk bir hasar. Ee, ondan sonra başka? Başka yok mu? Başka? Witch'e ve Hunter'a işte yine en çok hasarı ben vermişim. Evet şimdi ana menüye dönüyoruz buradan. E, benim her zamanki taktiğimdir bu. Normal. Death Tool. Ee, bot Bot Ho-, Boathouse final. Boathouse final. Ee, şimdi Boathouse finalde hmm, arkadaşlar bakın şimdi bakın burada biz ikideyiz şu an. Yani üçe geçtik. Yani diğer bölümde üçü oynayacağız. Yani üçün birini oynayacağız. Püh, o nasıl bir kelime lan? Lanet olsun dur. üçün birini oynayacağız derken yani harbiden üçün birini oynayacağız. Şeyden söz etmiyorum yani. Boş işlerden aklınıza getirmeyin hemen. Ee, şimdi ikinin beşini oynuyoruz arkadaşlar. ikinin beşinde bakalım nasıl oynayacağız. Ee, biliyorsunuz seri oynamaya çalışıyorum zaten elimden ke-, geldiği kadar sıkılmayın diyorlar. Anladınız mı? Hani böyle o da iyi olabilir. Evet şuradan şu var. Bu öldü. Tamam. Bu bölümde şimdi şu dışarıda bir tank var. Bakın evet şurada şu araç. Burada genelde bayağı zombi olurdu. Niye bu kadar az bu sefer? Neyse yine de fazla. O kadar da az değil ama. Bu dışarı çıktığımızda sürekli bir şey olur arkadaşlar. Ee, aha burada bak. Bak işte. Oyunun başından öleceğiz. Allah rahmet eylesin bana. Kapıyı kapattım yüzüne geri zekalı. Bu arada size bir taktik arkadaşlar. Şimdi o kapıyı kırdı ya bakın. Buraya girdiğiniz takdirde o kaçar. Gördünüz mü? Kaçıyor. Çünkü buraya girdiğiniz zaman bunda bir şeyler oluyor. Bu geri zekalıya bir şeyler oluyor. Yani buraya girin. Yani Witch kovaladığı zaman başlangıç bölgesinde başladığınız spawn bölgesine girerseniz Witch gelemez. Ama tanka işlemiyor lanet olsun. Yapacak bir şey yok. Kim o? Kim o atan? Gel buraya. Tamam öldü. Hadi bakalım. Geldik. Selam. Yine bu bomber var şu taraflarda. Öldü. Şurada bir can olması lazım. Can gibi bir şey aynen. Evet. Yani bölümü hala ezbere biliyorum. Ee, gidelim. Tamam bu da öldü. Bize çok mermi veriyor. Yani ne demek o? İleride ağzınıza sıçılacak demek istiyor arkadaşlar. İleride adamlar içimizden geçecek demek istiyor. Yani istediğiniz kadar canları alın. Mermilerinizi doldurun. Birazdan çünkü mahvolacaksınız diyor. Açıkçası yani. Bunun Türkçe karşılığı bu. Evet.
Bu öldü. O bak. Bak en güzel yerine yapma bak oyun bunu. Oyun bunu en güzel yerine yapma. F P S düşüyor. Şu an on dört F P S alıyorum bakın. on beş, on dokuza yükseldi. yirmi bire yükseldi. Evet, on yediye geri düştü. F P S çizelgesi bende olduğu için F P S gra-, şeyleri, verileri şu an sağ üstte görüyorum. Bilmiyorum size gözüküyor mu? Size gözükmüyor herhalde. Bir anda böyle düş-, düşebiliyor. Burada da cam vardı. Burada da cam var. Tamam. Bak şunu at. Bunu normalde atmam. Ama ileride zaten bir tane daha vereceği için atıyorum. Bir dakika şu cam kullanabiliyor muyum? Hayır. Canım doksan sekiz yani cam kullanıyorum. doksan dokuz olsun diye. Hadi bakalım. Hadi bakalım gidelim. Hadi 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 hadi. Gidiyoruz. Bu bölümde gemiye biniyorsunuz arkadaşlar. Ee, yani öyle hatırlıyorum. Gemiye biniyoruz diye hatırlıyorum. Umarım doğrudur. Keşke o bombayı atmasaydım. Oha burada atsaydım da tank geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Şurada bakın. Şurada manyak. Ne dedim? Keşke canı kullanmasaydım. Keşke canı kullanmadım. Adam falsolu taş atıyor lan, yemin ederim. Gel buraya gel. Kime vurdu? Bile vurmuş. Bile vurmuş ta-, taşla. Atsana hadi. Aha öldü. Hadi gidelim. Aslında gidip o, e, evin oradaki şeyi de alabiliriz ama gerek yok. Şimdi oraya kadar uğraşamam. Hadi bakalım. Merhaba. Merhaba. Tamam. Evet yavaş yavaş. Bak orada şey var. Smoker var. Bu taraflarda bir taraflarda ama nerede olduğunu bilmiyorum. Karanlık olduğu için görünmüyor. Öldüm. Tamam. Ne yapıyorsunuz siz? Durun bakalım. Evet şu evde. Olan biten her şey bu evde oluyor arkadaşlar. Aynı bu birin beşi nasıldı? Biz buraya bir helikopter çağırdık. Burada da aynı öyle. Ee, bu oyunu Türkiye'de bilmiyorum bilen oyuncu var mı o kadar fazla? Vardır gerçi de. Çok fazla bilen yok. Dur ne oluyor? Tamam. Evet. Aslında bilinen ama unutulan bir oyun. Şimdi size bakın bir bug göstereceğim. Sınırsız bomba molotof hilesini biliyorsunuzdur zaten. Şurada minigun var. Dur ne oluyor? Ne yapıyorsun orada? Tamam bak işte bittik. Bakın şöyle. Bakın görüyor musunuz? Bak şimdi. Bak şimdi attınız bunu. Bu bir tekrardan molotof oldu. Attınız onu. Tekrardan molotof oldu. Attınız bombayı. Tekrardan şey oldu. Molotof oldu. Oha evet attınız bunu, F P S düştü. Tamam. Bunu sürekli yapmanız lazım ki, e, şey olmasın. Sıkıntı olmasın. Bu arada şuna tekrar basıyoruz. Ve şeyler olanlar oluyor. Evet tamamdır. Ya bu en önemli yerde niye kasıyor ki bu kadar? Tamam. Bak F P S düşüyor arada. Deliriyorum bu olunca ya.
Tamam, şimdi sınırsız bomba şey yapamayacağız herhalde. Şimdi sınırsız molotof ama bomba hilesi yapacağım, görün. Ha, yapamadım lan, bitti. Tüh. Neyse. Çok güzel yaptık ama neyse, hadi bakalım. Şimdi şöyle atalım şunu. Şu tarafa attım ya. Ne yapıyorsanız yapın. Oğlum keşke bu tarafa atsaymışım. Bu tarafa daha fazlaymış. Evet. Ben alt kattayım beyler. Ee, siz halledersiniz oraları. Ne oluyor orada? Öldü. Öldü. Dur. Tamam. Şey var. Şu kapıları falan niye kapatmadı ki biz? Lan nasıl vurdun oğlum? Aha, bomba varmış bakın burada. Şimdi sınırsız molotof hilesi, bomba hilesini yapacağım. Öl lan. Bomba hilesi ve molotof hilesi. Bakın bomba geldi geriye. Attım onu da. Bomba. Aha, bomba bitti. Demek ki sınırsız değilmiş arkadaşlar. Ben de sınırsız zannediyorduk. Ama sınırsız değilmiş ama. Ya da ben yapmayı bilmiyorum, unutmuşum. Şu arkanızı eğlemeler. Arkanız bende, bana güvenin. Ee, o tarafta bir şeyler var mı? Yok, tamam. Hadi gidiyoruz. Şarjörlerinizi halledin. Gidiyoruz buradan. Birazdan şey gelecek. Tank gelecek. Şimdi tank gelir arkadaşlar. Öldüm. Güle güle. Şimdi tank gelecek bakın. Şuralarda bir smoker var ama bomber var. Bak şurada bak. Nerede o? Nerede o böğüren? Bak şurada. Oğlum buradasın. Ha, oğlum nerede, nereye gitti bu? Oha, kapıyı kırdı. Bakın kapıya tek atıyor. Kapıya adam tek atıyor. Bakın bomber gelecek. Bak birden bomber gelecek eminim. Tamam, öldü. Öldün, öl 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 öl. Lan öl artık lan. Tamam, öldü. Bu şu taraflardan bak bomber sesi geliyor. Tilt oldum. Neyse. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Şarjörler, mermiler fullleyin beyler. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi gelin bakayım. Hadi hadi hadi. Oo, merhaba. Merhaba. Hadi gidelim. Evet, hadi bakalım şu benzin bidonlarını giriş atarak kurtulabilirsiniz. Keşke şuraya bir şey koysaydı kutunun üzerine. Gelin bakayım beyler. Şunu attık oraya. Beyler buraya. Beyler buraya. Salaklık etmeyin. Şimdi şuraya gemi gelecek arkadaşlar. Bakın. O bak bomber'ı gördünüz mü? Bak birilerinin orada uçuyordu. Aa bak kasma bak. Hayır yapma bak. Oyun bunu yapma. Oyun bunu yapma bak. Bak şu an kasıyor. on bir F P S ne ya? dokuz F P S'e düştü lan. Evet, F P S olduğunu, F P S düştüğünde maalesef arkadaşlar benden yardım et, yardım etmemi beklemeyin size. Sonra çünkü F P S çok kötü düşüyor. Tamam geldi kendine, hadi bakayım. Lan oğlum bak atıyorum ben size şunu. Şunu attım onu. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Herkes yanıma, Zoya yanıma. Şöyle düşmeyin arkadaşlar. Düşerseniz zor çıkarsınız gibi. Tamam.
Gelen giden var mı? Şu benzin bidonunu yakacağım ama tank geldiği zaman yakacağım. Onu bekleyin. Tank geleceği için. Şöyle bakalım. Tamam. Tamam. Fazla bir şey kalmadı. Oğlum bu nasıl böyle bir şey olamaz ya böyle bir şey. Bak Hunter atladı. Zoe'yi kurtarmış olduk. Zoe. Zoe bu. Hayır, şu bayan karakter. Hadi bakalım. Bakın orada kaçtı. Şimdi e, ne yapıyoruz? Bu arada arkadaşlar su da o kadar derin değil yani. Düşerseniz bir şey olmaz. Göstereyim hatta bakın. Ha, böyle oluyor yani sadece. Göstermiş oldum. Oha tank geliyor kaçın. Nerede o? Nerede o? Şimdi bak tank geliyor. Bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu adamlar buraya gelmesi lazım. Buraya gelin geri zekalılar. Molotofu yakacağım ha. Tank oraya sıkıştı bak. Görüyorsunuz değil mi? Bak şimdi falsolu taşa bakın. Bak falsolu atıyor taşı. <laughs> Evet şuraya geldiği zaman yakacağım. Gel bakayım. Yan. Hemen yan. Yan hemen. Oo, taşı oradan nasıl vurdu lan onu? Vurdu. Öyle. Suya girince söndürüyor bu arada arkadaşlar kendini. Otomatik olarak. Şuraya atlayayım mesela. Bak gördünüz mü? Suya girdim söndüm. Tamam hadi bakalım. Evet tekne geliyor. Tekne diyorum. Gemi geliyor. Gemi nerede? Tamam. Gemi. Aa, geldi bakın. Hadi kaçıyoruz. Gemi geldi beyler hadi. Pardon beyler dedim. Sen de hanımsın ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Hadi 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 biniyoruz hadi. Hadi beyler siz gelmeseniz de olur. Ben, ben bineyim önce so- <laughs> sonra siz binersiniz. Siz buradasınız lan. Gelmeyin. Ölün. Ölmediler. Tamam. Binmiş olduk. Tank da mal gibi orada kaldı. Aslında tank buraya bir tane taş atsa belki gemiye bir şey olabilirdi. Tabii ki saçmalıyorum, şaka yapıyorum. Evet. Ee, Death Toll da burada bitti arkadaşlar. Bu arada kaçanları gösteriyor Survivors. Death Toll da burada sona erdi. Space'ye bastık. Bastım, bastım işte oğlum bana. Ha, tamam. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Death Toll'un bitimi bu şekildeydi. Ee, şey şuradan da göstereyim size. Death Toll bitti. Sırada Dead Air. Ondan sonra da Blood Harvest diye bir Harvest diye bir şey var. Harvest, Harvest. Dead Air'ın da beşi neymiş? Evet, şu lanet uçakların patladığı bölüm. Ondan sonra Blood Harvest da çok iyi. En, en, en güzel kısım işte arkadaşlar. Blood Harvest en güzel kısmı oyunun. Onun için size ben bunu öneriyorum. Tabi bazı kısımları hariç. Sadece beşi ve birinci bölümü iyi. birinci bölümü falan iyi. Diğerleri beş para etmez. Pardon lan bu değil. No Mercy yani neyse. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yakında çok ilgili, ilgileneceğiniz videolar gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ve şunu da unutmayın sakın. Ee, her zaman arkadaşlar mutlu olmanın yolunu bulun. Yoksa siz çok üzülürsünüz. Haberiniz olsun yani. Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.